Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki yumurta ve bir yufka ile hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle bir adet yufkayı tezgahımızın üzerine açalım. Üzerine iki adet yumurta kıracağız ve yumurtayı her tarafına gelecek şekilde süreceğiz. Eğer yufkanız küçükse bir tane de yeterli olacaktır. Ama büyük, orta boy bir yufka kullanacaksanız iki tane yumurta yeterli geliyor. Yumurtanın üzerine çok az bir şey tuz serpiştirelim ve sonrasında bir fırça yardımıyla hem karıştıralım hem de yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürelim. Yapımı çok pratik ama inanılmaz lezzetli bir kahvaltılık oluyor. Hazır yufkayla olması da oldukça pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster hafta sonu kahvaltıları için, ister çay saatlerinin yanına ikram etmek için hazırlayabilirsiniz. Yufkanın üzerinde hiçbir kuru yer kalmayana kadar fırçayla güzelce sürelim. Her yeri yumurtayla kaplanırsa çok daha güzel olacaktır. Her yerine yumurtayı sürdükten sonra yufkanın bir ucunu bu şekilde katlayalım. Karşı tarafını da aynı şekilde katlayalım. Şimdi fırçada kalan yumurtayı ve biraz da kenarlarından yumurta sürerek üzerlerini sürelim. Bu şekilde üstüne katladığımız zaman yapışacaktır. Evet, şimdi gözleme formuna getirmek için diğer iki ucunu da ortada birleştirelim ve artık pişirme kısmına geçebiliriz. Sizler tavanızın büyüklüğüne göre katlayabilirsiniz. Benim büyük döküm bir tavam var. Ona göre katladım arkadaşlar. Eğer tavanız daha küçükse biraz daha küçük şekilde katlayabilirsiniz. Tavamı ocağa aldım ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Yağım eridikten sonra hazırlamış olduğum bu yumurtalı yufkayı üzerine koyacağım. Dilerseniz sıvı yağ da koyabilirsiniz. Ben tereyağı ile pişirmek istedim. Evet, yufkamı üzerine yerleştirdim ve ara ara çevirerek altının güzelce kızarmasını sağlıyorum. Orta ateşte pişirdim arkadaşlar. Çok en yüksek ateşe de almadım. Evet, altı gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Eğer yağı az kaldıysa kenardan biraz daha yağ ilave edebilirsiniz.
Evet, iki tarafı da çok güzel bir şekilde kızardı. İçi de pişiyor. Kesinlikle çiğ kalmıyor. Merak etmeyin. E, yumurtalar böyle pişerken de fos fos kabarıyor. İnanılmaz güzel bir gözleme oluyor arkadaşlar. Evet, iki tarafı da pişti. Sıcağıyla hemen dilimleyerek sizlere bir de yakından göstermek istiyorum. Mutlaka sıcak sıcak servis edelim. Bu şekilde lezzeti daha güzel olacaktır. E, ben böyle kare kare dilimler olacak şekilde kestim ve çayın yanında ikram ettim. Çok da güzel oldu. E, yapımı oldukça pratik, e, ama inanılmaz güzel bir e, tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, içi de bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar kat kat çok lezzetli harika bir yumurtalı gözleme yaptık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. E, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. E, yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.